Herkese merhaba, ben Fulya. Şu gördüğünüz geri zekalı da benim eski erkek arkadaşım Mert. Kendisi tam bir aptal, kendisi tam bir geri zekalı. Ee, bizim bu salakla iki yıldır bir birlikteliğimiz vardı. Ee, ta ki beni Begüm denen o kaşarla aldatana kadar. Begüm de benim en yakın arkadaşım. Ee, ve ben öğrendim ki bunların ikinci ayları oluyormuş. İkinci aylarını kutlayacaklarmış. Ben de onlara bir hediye vermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ve Mert'le aramda özel olduğunu düşündüğüm bazı eşyaları gitti gidiyor da satıyorum. Ee, Mert'cim bunu hatırladın mı? Bunu sen almıştın ve üzerinde görmeye gerçekten bayılıyordun. Düşündüm ki artık bunu Begüm'ün üzerinde görmek istersin. Begüm'ü almak istersin ama tabii şöyle bir problem var. Onun kırk beden koca kıçından, koca kalçalarından bu nasıl geçer orasını bilemiyorum. Ama şundan eminim ki o kullanılmışları seviyor. Bunu ona alacaksın Mert. Ee, ve bir fotoğraf makinesi var. Mert o kadar gerizekalısın ki bunun içindeki fotoğrafların nasıl olduğunu biliyorsun hayatım. Bunu ben de nasıl unuttum ya? Bunu ben nasıl unutabilirsin ki? Ve e, ben bunu özellikle kızlara tavsiye ediyorum. İçinde Mert'in çok ama çok özel fotoğrafları var. Ve her birini ben kendim çektim, size garantisini veriyorum. Ha Mert'cim sana gelince tatlım çok üzgünüm ama ben onu içindeki fotoğrafları silmeyi bilemedim hayatım. O yüzden bunu böyle satıyorum. Ee, bir de senin için çok özel olduğunu düşündüğüm bir şey var. Bunu ben de unutmuşsun salak. Ee, bu bir milli takımdan imzalı bir futbol topu. Mert bunu imzalatmak için kıçını yırtmıştı ama geri zekalı bunu bende unuttu. Bunu da satıyorum. Gitti gidiyor nokta com'a girin. Ne de olsa intikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam adlı kullanıcıyı bulun, o kişi benim. Bunların her birini bir T L'den satıyorum. Ve Begüm, sana gelince kızım, sen süper bir kaşarsın. O kadar profesyonelsin ki senin ne halt yediğini iki yıldır ben hiçbir şey anlamadım. Mert sen de o kadar geri zeka, adi şerefsizin tekisin ki. Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Size mutluluklar diliyorum pislikler.
Sevgiliniz tarafından aldatılsanız tepkiniz acaba ne olurdu?
Sayın seyirciler, Türkiye iki gündür genç bir kızın internetteki videosunu izliyor.
Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Size mutluluklar diliyorum pislikler.
Üniversite öğrencisi bir genç kız kız çıktı ve eski sevgilisinin eşyalarını bir sinir harbiyle bir T L'ye sattı. Bu genç kızı milyonlar izledi. Paramarka nokta com GittiGidiyor'un siteye yeni ziyaretçi kazandırma, kayıtlı kullanıcı sayısını arttırma, markanın bilinirliğini arttırma hedefli online kampanya briefi doğrultusunda ilk çalışmalarına başladı. Amacımız milyonlara ulaşmaktı ve bu nedenle online dünyada ses getirecek, kulaktan kulağa yayılacak bir fikir geliştirmeyi hedefledik. Hedef netti. GittiGidiyor'u online alışverişte en çok hatırlanan marka yapmak.
Hedefimiz doğrultusunda geliştirilen projelerden Fulya'nın İntikamı GittiGidiyor tarafından seçildi.
Proje fikrini duyduğumuz ilk günden itibaren projenin gerçekten başarılı olacak bir fikir olduğuna inanıyorduk.
Ve yaklaşık altı ay süren ön hazırlık süreci böylece başlamış oldu. Oyunculuk seçiminde çok titiz davranıldı. Ve onlarca deneme çekiminden sonra Fulya rolü için profesyonel bir oyuncu değil, üniversiteli bir genç kızla karar kılındı. Buradaki amaç da mümkün olduğunca hikayenin gerçek görünmesine katkıda bulunacak bir oyunculuktu. Uygulamada mümkün olduğunca doğal bir ev çekimi olmasına özen gösterildi.
Herkese merhaba, ben Fulya.
Dekor, çekim açıları, çekim kalitesi ve kostüm gibi detaylarda oldukça hassas davranıldı.
Vardı ama ne yaptı Begüm? Ee, bazı
Sonuçta Fulya'nın İntikamı Türkiye'nin ve dünyanın en başarılı ticari viral filmlerinden biri oldu. Facebook'ta seed edilmesinin üzerinden yirmi dört saat geçmeden birçok televizyon kanalının ana haber bültenlerinde en az on dakikalık haber konusu olmuştu.
Sevgiliniz tarafından aldatılsanız tepkiniz acaba ne olurdu?
Kendisini en yakın arkadaşıyla aldatan sevgilisinden özel eşyalarını satışa çıkararak intikam alan genç kızın videosu
İnternette milyonlar tarafından izlendi.
Peki genç kız gerçekten eski sevgilisinden intikam almak için mi böyle bir video çekti, yoksa izlenen bir reklam filmi mi? İzleyin, siz karar verin.
Ve ertesi gün ulusal gazetelerin baş sayfalarında sevgilisinden intikamını alan genç kız olarak yerini aldı. Sadece bir ay içerisinde dört milyon yedi yüz elli bin kişiye ulaştı. Fulya'nın Facebook'ta açtığı hayran sayfasına yirmi dört saat içinde tam altmış sekiz bin arkadaşlık teklifi geldi. Bir ay içerisinde video sitelerinde sekiz yüz yetmiş binin üzerinde izlendi. Bloglar üzerinde altı bin üç yüz yazıya konu olan, internet kullanıcıları tarafından kırk yedi cevap videosu çekilen viral proje, konu olduğu televizyon ana haber bültenleri, sokak röportajları, gazeteler, video siteleri, haber siteleri, bloglar, Facebook ve diğer sosyal paylaşım ağları üzerinden bir ay içerisinde milyonlarca kişiye ulaştı.
Merhabalar, ben Fulya'nın annesi.
Bir haftadır gündemi meşgul eden adam benim.
Instagram'a kapak olsun diye bir, bir video yayınladı. Ve o videoda
Özelimiz kalmadı be. Ünlü olmayı da başardın. Zaten sen buna ulaşmak istiyordun. Bravo sana. Bu arada
Herkes oraya video eklemiş. Kızım meşhur oldu tabii.
Ben ne diyeyim? Bırakalım o konuşsun. En iyi olur.
Estuve saliendo con Fulya por tres años, pero ella estaba en Canadá por un año y no me pude haber dado cuenta que ella me engaña desde hace dos.
Mert de ben olduğum için böyle bir
unutkanlıklarından yararlanarak benim bazı eşyalarıma satışa çıkarmışsın. Yani
Benim adım Mert. Meşhur Fulya'nın eski erkek arkadaşı.
¿Cómo he sido tan tonto para no darme cuenta? Okay.
Video çekmek zorunda kaldım. Aslında gene çekmezdim ama o
Babası biraz kızdı.
Kaldı? Eee, ee, ne kaldı ya?
Viral filmin yayına alındığı yirmi dört Temmuz tarihinden sonraki hafta sonu, haftanın tamamında ise önceki haftaya oranla yüzde sekizlik bir artış meydana geldi. Yeni kayıtlı kullanıcı sayısı yüzde doksan yedi arttı ve projede kullanılan GittiGidiyor'daki intikam profili yüz otuz dört bin kez ziyaret edildi. Alexa verilerine göre GittiGidiyor nokta com Türkiye genelinde on dokuzuncu sıradan on beşinci sıraya yükseldi. Viral filmin yayınlanmasından sonraki üç gün boyunca GittiGidiyor kelimesinin Google'da aranması yüzde iki yüzden fazla arttı. Gerek rakamsal olarak gerek ağızdan ağza pazarlamanın dünyadaki yaratıcı örnekleri arasına girerek Türkiye'de uzun süre yakalanamayacak bir başarı elde edildi.
Aldatan sevgililerin sayısı azalacaktır sanırım bu videodan sonra.